Burada insanların yaşı konusunda büyük bir tutarsızlık var ve bu bilimin ve dinin neden bu kadar hararetli bir tartışma konusu haline geldiğini ve insanların neden dini ve bilimi sonsuza dek uzlaşmaz olarak gördüğünü gösteren tek bir mesele. Peki gerçekten öyle mi? Şimdi hali hazırda keşfedilmiş fosillere dayanan fosil kanıtları insanların dünya üzerindeki zaman aralığını bize gösteriyor. Peki fosiller bize tam olarak ne söylüyor? Fosiller bize Homo erectus ya da dik yürüyen insan olarak bilinen insanın eski atalarının yaklaşık 1,8 milyon yıl önce var olduğunu söylüyor. Onun vücut yapısı bir insana benziyordu ve isminin de gösterdiği gibi dik yürüyordu, ateşi ve avlanma aletlerini kullanıyor, yiyecek topluyordu. Ancak bizim türümüz olan Homo sapiens'ten farklıydı. Beyin hacmi önemli ölçüde daha büyüktü ve aynı zihinsel yeteneklere sahip değildi. Yani zamanda çok geriye, bu insan atası Homo erectus'a gidersek büyük bir zaman farkından bahsediyoruz. Bir 8 milyon yıl.